Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrak ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min el-fi şehr. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri. Selamun ye hatta matle'ili fecri. Sadakallahu lezimim. Subhane rabbike rabbil zeti Ma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şu mezzane ve erham mevtane bi Fatiha.